Yarısını kestiler o işte.
Niye öyle atmayın?
Adam
Bu tarafını ver böyle.
Resim mi ya? Ressam mı?
Evet abi.
Yetenek.
Kaptan ya ne yaptın?
Sen hani nasıl yapabiliyorsun öyle ya? Yetenekli adam. Yetenekler yukarıda olan hani o sanatçılar var ya. Onlar da yetenekli.
Ben Karadenizliyim. Karadenizli yarım.
Mahmut abi parasını ister ha. Aynısını ben de yaparım hemşerim ama.
Dene bakalım yapabiliyor musun?
Geç bakalım. Şeyle, telefon.
Limana geçelim. Limanda damın şey kapısına yaptım karikatür.
Mahmut arasana. Mahmut ara de ki de arabanın da çok eksikleri varmış, videoya çekiyor.
Limana geçeceğiz.
Erol Ceylan, Araklı Belediyesi'nde çalışıyorum.
Hangi birimde çalışıyor?
Temizlik işlerinde. Yok, alakulu. Mezun derecem yok.
İlkokul mu okudunuz?
İlkokul. O zaman ortaokul 2'de yani ayrıldım. Ondan sonra deniz sevdası, böyle resim, bulduğum yere resim yaptım. Gördüğüm yere resim yaptım. Tozlu bir şey görmeyeceğim. Gördüm mü duramam.
Başladı.
Çocuklukta okula gitmiyordum.
Nerede?
İşte bir tane dayımlar göndermiş olduğu fotoğraf vardı. Üç kardeş anneme. Onu çaldım annemin sandığından. Ona bakarak arkasını çevirip resimlerini yapmaya çalıştım. Ondan sonra annemden bir dayak yedim. Ondan sonra bu sevda daha durmadı işte. Yaş 57 ha 57 10 şey 7 yaş sayma, oradan bu yana devam.